Bir şeyler hazırladım, hadi gel. Karnını doyur.
Aç değilim.
Ama yemen lazım.
Bak, nereye gideceksin, ne yapacaksın diye sormayacaksın. Ben hava karardığında tek başıma gideceğim. Tamam mı?
Tamam. Gidersin. Tamam gidersin. Hadi gel şimdi bir şeyler ye. Bu çorba bizim karşıda Emine Ana'dan. Çok güzeldir yemekleri. Sağlıklıdır da. Bol bol ye, iyi gelir sana.
Tamam.
Bunu biraz ısıtayım. Hadi afiyet olsun.
Şimdi düştünüz işte elime. Söndüreceğim hepinizin ocağını.
Doydun mu?
Doydum.
Efendim dede.
Bak, ben taş ocağını arayıp Recep'le konuştum. O Kayseri taşlarından istediğimiz kadar verecek. Sen hemen git, hemen. Taşları yüklemeye başla.
Dede yarın gitsem olur mu?
Olmaz. Bak Recep yarın Adana'ya gidiyor. Taş ocağı bir hafta kapalı. Bizim taşlara yarın ihtiyacımız var oğlum.
Tamam dede, hemen yola çıkarım. Benim çıkmam lazım. Hava kararmadan dönmüş olurum. Sakın ben yokken bir yere gideyim deme. Tamam mı? Bak bu çok tehlikeli olur. Adamlar her yerde seni arıyorlardır çünkü.
Peki polis de beni arıyor mudur?
Fikret ne ifade verdi bilmiyorum. Ama eğer adın geçtiyse arıyordur. Bak, eğer çıkarsan ve biri seni görürse benim de başım belaya girer. Bunu istemezsin değil mi? Dönmemi bekle.